Evet, zarfla ilgili arkadaşlar sorularımızı çözmeye başlayalım. Yukarıdaki numaralandırılmış kitaplardan hangisi konuşmasında miktar, azlık, çokluk zarfı kullanmıştır? Miktar, azlık, çok, çokluk zarfları fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ve kendi soyundan sözcüklere ne kadar sorusunu sorarak bulabiliriz değil mi arkadaşlar? Evet. Cümlelere bakalım. Birinci cümlede kitabın söylediğine bakıyoruz. Beşinci sınıfı bitirmiş. Burada zarf var mı? Yok. Çünkü burada ne var arkadaşlar? Kaçıncı sınıf sorusuna cevap veren sıra sayı sıfatı var değil mi? O yüzden burada A'ya eliyoruz. İkinci, evet, kitabın dediğine bakıyoruz. Soruyu pek düşündün. Düşündük fiildir. Düşünme eylemdir. Ne kadar düşündün? Ki bu düşünmenin miktarını bildiren ne kadar sorusuna cevap veren pek miktar zarfıdır. Görüldüğü gibi B seçeneğinde miktar zarfı var. C seçeneğine bakalım. Telaşla eve girdi. Girmek eylemdir. Nasıl girdi? Telaşla. Burada girmenin nasıl bildiği için durum zarfıdır. Fakat miktar zarfı değildir. Görüldüğü gibi C seçeneğinde de miktar zarfı yok. D'ye bakalım. Birlikte yukarı çıkalım derken nereye çıkalım? Yukarı yer yön zarfıdır. Birlikte ise beraberlik, nasıl çıkalım birlikte? Bu da durum zarfıdır. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada da miktar zarfı yoktur. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet, geldik arkadaşlar yer yön zarflarına. Yer yön zarfları fiillerin yerlerin yerinden çok yönünü bildiren zarflardır. Bunlar belli başlı kelimelerle yapılır ki bunlar sekiz kelimedir. İleri, geri, ama dikkat edin bunlar ikileme değil. Aralarında zaten virgül var. İleri, geri, içeri, dışarı, aşağı, yukarı, öte, beri olmak üzere sekiz kelimeyle yapılır. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Bunu nasıl buluruz? Tabii ki fiile ya nereye ya da nere sorusunu sorduğunuzda alacağımız cevap yer yön zarfıdır arkadaşlar. Evet, yer yön zarflarını nere veya nere sorusu sorarak bulabiliriz. Aşağı tükürsem, tükürsem çekimli fiil, nere tükürsem aşağı yer yön zarfıdır. Nere tükürsem yine fiildir, tükürsem çekim fiil, bu da yer yön zarfıdır. Misafirleri hemen içeri alın, alın fiildir. Nere alın? İçeri, yer yön zarfıdır. Çünkü içeri bir yerdir, aynı zamanda yöndür. Çocuklar pencereden dışarı bakmayın. Bakmayın fiildir. Nere bakmayın? Dışarı arkadaşlar yer yön zarfıdır. Yer yön zarfları isim çekim eki aldığında isim bir isimden önce gelip de o ismi nitelediklerinde ise sıfat olur. Yani yer yön zarfları her zaman zarf olarak karşımıza çıkmaz. Herkes yukarı çıksın derken çıksın fiildir. Nereye çıksın sorusuna cevap veren yukarı yer yön zarfıdır. Herkes yukarıya çıksın dediğimiz zaman yine aynı fiile nereye sorusunu sorarız. Yine aynı kelime cevap verir gibi. Evet, aynı kelime olmuyor artık. Yukarıdaki kelimede biliyorsunuz ismin e hali yoktu. Bunda var ama aynı soruya ikisi de cevap verse bile yer yön zarfları çekim eki almaz. Çekim eki alırsa arkadaşlar isim olur. Buradaki görevi isimdir.
Yukarı katta kim oturuyor derken burada zaten nereye oturuyor sorusuna cevap vermez. Çünkü yukarı katta derken yukarı sözcüğü kat dediğimiz isimle gelmiş ve hangi katta dediğimiz zaman katı işaret yoluyla gösterdiği için işaret sıfatıdır arkadaşlar. Dışarıda neler oluyor derken zaten nereye sorusuna cevap vermez. Nerede derken dışarıda kelimesi çekim eki almış. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar zarf değil isimdir. Bir de şunu söylemek lazım arkadaşlar, e, yön bildiren sözcüklerle yer yön zarfını karıştırmamak lazım. Örneğin ileri gittikten sonra sağa dönün derken burada arkadaşlar gittikten sonra nereye gittikten sonra ileri yer yön zarfıdır. Ancak nereye dönün sorusuna cevap veren sağ kelimesi kesinlikle zarf değil isimdir. Zaten isimler çekim eki almaz demiştik. Sağ kelimesi aslında sağ taraf sol taraf derken sıfat olur. Ancak günlük hayatta sen sağa dön denmez. Sağa denir ki burada ismin hali asıl yönelme anlamı katan ektir. Beşinci ve son zarfımız da soru zarfları arkadaşlar. Fiilleri soru yoluyla niteleyen zarflardır. Fiillere sorulan nasıl, neden, niçin, niye, ne diye, ne kadar, ne zaman soruları soru zarfıdır. Size bu konuyu nasıl anlatabilirim? Anlatabilirim fiildir ve anlatmanın nasıllığı soru yoluyla sorulduğu için soru zarfıdır. Bu ödevi niçin yapmadın ki yapmadın fiildir ve fiili soru yoluyla belirttiği için soru zarfıdır. Okullar ne zaman açılacak? Yine açılacak fiildir ve ne zaman soru kelimesi açılmayı soru yoluyla etkilediği için soru zarfıdır. Tatilde ne kadar kalacaksınız derken yine kalacaksınız fiildir ve ne kadar ifadesi soru zarfıdır. Soru bildiren kelimeler cümledeki kullanımına göre sıfat, zarf veya zamir olabilir. Zaten bunu daha önce konularda da söylemiştik. Zaten sözcükler kullandıkları yere göre değişik anlam ve görevler ne yapıyor? Kazanabiliyordu değil mi? Örneğin nasıl sözcüğünü cümledeki kullanıma göre bakalım. Ona nasıl bir soru sorayım derken burada nasıl kelimesi ismi belirttiği için soru sıfatıdır. Nasıl bir kitap alacaksın derken yine nasıl kelimesi kitap dediğimiz ismi belirttiği için soru sıfatıdır. Kaybettiğiniz nasıl bir kalem derken yine ismi belirten nasıl sözcüğü yine soru sıfatıdır. Onun bu sözlerine nasıl katlanıyorsun dersek bu defa nasıl sözcüğü ismi değil fiilin önüne geldi. Fiilin nasılını soru yoluyla belirttiği için soru zarfı olmuştur. Hissettiklerimi size nasıl anlatayım derken yine anlatmak fiildir ve nasıl sözcüğü görüldüğü gibi fiili soru yoluyla etkilediği için soru zarfıdır. Ne kadar sözcüğü de arkadaşlar dikkat edelim, cümlede kullanımına göre değişebiliyor. Örneğin bu kelime, e, şu cümleye bakalım. Eve ne kadar ekmek alayım derken burada soru yapan ne kadar kelimesi ekmek dediğimiz ismin önüne gelmiş ve ekmeği soru yoluyla belirttiği için soru sıfatıdır. Sorulardan ne kadar çözdün derken bu defa fiilin önüne gelmiş, fiili soru yoluyla belirttiği için soru zarfıdır. Soruların ne kadarını çözdün dersen ise burada kelime ne zarftır? Çünkü çözmeyi soru yoluyla belirtmiyor. Ne sıfattır, isminin önüne gelmemiş. Hem çekim eki almış hem de sorulardan bir kısmını yerini tuttuğu için bu ise arkadaşlar kesinlikle soru zamiridir.
Ne zaman sözcüğü de bize ne zaman uğra derken soru zarfı, ne zaman ders çalışacak derken yine soru yolu ismi ettiği için soru zarfıdır arkadaşlar. Niçin? Niçin baktın bana öyle derken bakmaya soru yolu belirttiği için soru zarfı. Neden? Niçin anlamında kullanılsa zarftır ki niçin anlamına gelen bütün kelimeleri soru zarfı diyebiliriz. Neden benimle konuşmuyorsun dersek arkadaşlar zarftır. Bu tencere neden yapılmıştır dersek ki burada neden derken yapılması sebebi değil aslında bu kelimenin yazımında anlam karışıklığı olmaması için neyden veya şöyle sorulsa neyden daha net olur. Bu ise artık yapıldığı, tencerenin yapıldığı maddeyi belirttiği için ismi yerine geçtiği için zamirdir. Ne sıfat, zarf ve zamir olarak kullanılır. Atatürk ne demiş derken Atatürk'ün dediği şeyin yani cümlesinin yerini tuttuğu için soru zamiridir. Nereye gidiyor derken gidilen yerin ismi yerine soru yolu tuttuğu için soru zamiridir. Nereden bakıyor derken bakmanın nereden olduğunu belirttiği için zamirdir. Ne yazıyorsun derken yazılan şeyin ne olduğunu ki ismin yerini tutmuştur, zamirdir. Ne bakıyorsun ki burada bakmak sebebini, eylemin sebebini niçin anlamına geldiği için zarftır. Yine ne konuşuyorsun derken yine niçin anlamına geldiği için zarf. Ne gün dönersin derken ismi soru yoluyla belirttiği için sıfat. Ne işle meşgulsün derken yine ismi soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar bu cümlede de ne sözcüğü sıfattır. Evet, bu konularla ilgili iki bin yedide çıkmış O K S sorusunu inceleyelim arkadaşlar. Böyle sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde farklı bir görevde kullanmıştır? A seçeneğinde böyle günlerde evde oturulur mu? Nasıl günlerde böyle sıfattır. İsmi etkilediği için değil mi arkadaşlar? Olayların böyle gelişeceğini ki gelişeceğini kelimesi fiilimsidir, eylemsidir. Nasıl gelişeceğini böyle fiilimsi etkileyen kelime zarftır, sıfat değildir. Bir şey yapmak gerek böyle durumlarda. Durum isimdir. Nasıl durumlar? İsmi belirttiği için sıfattır, nitelediği için. Böyle bir yer nasıl yer? Böyle yer derken yine sıfattır arkadaşlar. Görüldüğü gibi A arkadaşlar C ve D seçeneğinde böyle sözcüğü sıfat görevinde kullanmıştır. Ama B seçeneğinde fiilimsi etkilediği için zarf görevinde olduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Yine iki bin sekiz yılında çıkmış olan bu konuyla ilgili O K S sorusunu inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Görev deyince kelime türleri aklımıza gelecek. Kasabaya bir an önce varmak için durmadan yürüdük. Yürümek fiildir. Nasıl yürüdük dediğimiz zaman durmadan sözcüğü fiilin nasıllığını bildirdiği için durum zarfıdır arkadaşlar. Nasıl sorusuna cevap veren biliyorsunuz fiile sorduğumuz zaman durum zarfıydı. B seçeneğinde uçurtmanın kuyruğunu takarken yanlışlıkla çıtasını kırdım. Kırdım eylemdir. Ne zaman kırdım? Uçurtmanın kuyruğunu takarken ifadesi eylemin zamanı bildirdiği için zaman zarfıdır.
C. Büyüdüğüm şehre yıllar sonra gelmek beni duygulandırdı cümlesinde şehir isimdir. Nasıl şehir dediğimiz zaman şehrin niteliğini bildiren bu sözcük isme sorulan nasıl sorusuna cevap veren kelimeleri ne demiştik? Sıfat. Görüldüğü gibi A seçeneğinde altı çizili kelime zarf, B seçeneğinde zarf, C seçeneğinde sıfat olduğuna göre doğru cevap C diyebilir miyiz? Bir de D seçeneğine bakalım. Otobüsü durakta görünce merdivenlerden koşarak indim. Burada inmek eylemdir. Nasıl indim dediğimiz zaman buradaki koşarak kelimesi inmenin nasıllığını bildirir için. Görüldüğü gibi bu da nedir arkadaşlar? Durum zarfıdır. İşte altı çizili kelimelerden farklı görevde kullanılan sözcük C seçeneğindeki büyüdüğüm sözcüğü sıfat, diğerleri ise arkadaşlar zarftır. Yine yukarıdaki sembolle gösterilen cümlede altı çizili sözcüklerden hangilerinin sözcük türü özdeş demek aynı, aynı görevde demektir. İnceleyelim arkadaşlar. Sen de gelirken ekmek al. Buradaki al kelimesinin nasıl sorusunu niçin, neden, niye sorusunu sorsak yani zarf olarak düşünsek cevap vermez. Zaten sıfat değildir. Ekmek hepimiz de bildiğimiz gibi bir varlık veya kavram bildiren isimdir. Üçgenle belirtilen altı çizgi kelime isim oldu arkadaşlar. Evet, daireyle belirtilen e, cümleye bakalım. Büyülü bir havası vardı köşkün derken hava isimdir. Nasıl hava? Hava isimse isim nasıl sorusunu sorduğumuz zaman durum yönüyle, renk biçim yönüyle belirtilen kelimelere sıfat dedik. Büyülü kelime sıfat görevindedir. Kareyle belirtilen cümleye bakalım. Eviniz kaçıncı kattaydı? Bu soru kelimesidir ve ismin önüne gelmiş. İsmi soruyla belirttiği için bu da soru sıfatıdır arkadaşlar. Üçgenle belirtilen kelimeye baktığımız, yıldızla belirtilen kelimeye bakalım. Ne zaman okula başlayacaksın? Bu da okula başlamanın zamanını soruyla belirttiği için soru zarfıdır. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? Sözcük türü yönüyle özdeş, yani aynı görevli sözcük olması lazımdı. Görüldüğü gibi üçgenle ve arkadaşlar e, üçgen ve bakıyoruz. Üçgende isim vardı. Dairede sıfat vardı. Karede sıfat vardı. Ve yıldızda zarf vardı. Aynı görevli olanlar ise iki tane sıfat görevinde kelime nerede var? Bir daire ile bir de karede var. O yüzden doğru cevap nedir arkadaşlar? B seçeneğidir. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin türü ok yönünde takip edildiğinde hangi meyveye ulaşılır? Öncelikle altı çizili kelimelerden başlayarak ilk cümleden okuldan erken dönmüş cümlesinde okul kelimesi kesinlikle sıfat değil. Çünkü sıfatlar isimleri etkileyen sözcüklerdir. Okul ise bir varlık veya kavramın adı dediğimiz isimdir. İsim okunu takip ediyoruz. Görünce çok şaşırdım. Burada görünce kelimesinin görevine baktığımız zaman şaşırmak eylemdir. Ne zaman şaşırdım? Görünce zaman zarfıdır. Yani zarf görevinde kullanmıştır. Ve görüldüğü gibi sıfatı geçiyoruz. Zarf olan e, oku takip ettiğimizde karşımıza hangi meyve çıkıyor? Tabii ki elma doğru cevap. Bu yüzden A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.
Aşağıdaki çok sözcüklerinden hangisi azlık, çokluk, miktar zarfı olarak kullanılmıştır? Miktar zarfları biliyorsunuz ne kadar sorusuna cevap veren zarflardır. Ona göre soruyu inceleyelim arkadaşlar. Çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz cümlesinde çok kelimesi her ne kadar miktar zarfı olarak düşüne, düşünebileceğiniz bir kelimedir ama önemli olan kullandığı cümle ve yeridir. Burada çok kelimesi isim olan mal ve laf olan isim olan kelimelerin yerine geçmiştir. Fakat burada biliyoruz ki zarflar isimleri değil fiilleri etkiler. Buradaki çok kelimesi ismi belirtmiştir ama ne yönüyle belirsiz olarak belirttiği için bu belgisiz sıfattır. Aynı şekilde çok laf derken bu da belgisiz sıfattır. O yüzden A seçeneğini eliyoruz çünkü çok kelimeleri sıfat değil, e, zarf değil sıfattır arkadaşlar. B seçeneğine bakalım. Azı beğenmeyen çoğu bulmaz derken bir kere azı ve çoğu kelimeleri arkadaşlar e, kesinlikle ne sıfattır ne zarftır, belgisiz zamirdir isimlerin yerine geçtiği için. C seçeneğine baktığımız zaman buralarda çok ürün yetişir derken ürün isimdir. Ve burada ismin önüne gelen çok kelimesi bu ürünü belirsiz olarak belirttiği için belgisiz sıfattır. Bu ürünün sayısı, miktarı, özelliği belli değildir. E, görüldüğü gibi burada da zarf yoktur. D seçeneğine baktığımızda annesini göremeyince çok korkmuş. Korkmuş fiildir ve ne kadar sorusunu sorduğumuz zaman ne kadar korkmuş? Çok miktar zarfı fiilin miktarını bildirdiği için görüldüğü gibi doğru cevap D seçeneğidir. Sıcak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf belirteç olarak kullanmıştır? Sıcak havalarda dışarı çıkmayı sevmiyorum. A seçeneğinde sıcak kelimesi bir ismin önüne gelmiş ve ismin niteliğini bildiren, yani nasıl sorusuna cevap veren bir sözcüktür. Bu yüzden niteleme sıfattır. B seçeneğinde lokantaya sıcak çorba içmek için gittim derken yine sıcak kelimesi çorba dediğimiz ki bir isimdir. Nasıl sorusuna cevap verir ve çorbanın nasıllığını yani durumunu bildirir. İsmi belirttiği için, düzeltiyorum, nitelediği için niteleme sıfattır. Görüldüğü gibi A ve B seçeneklerinde altı sıcak sözcüğü sıfat olarak kullanmıştır. C seçeneğine bakalım. Bana sıcak davrandığı için onu çok seviyorum. Burada sıcak kelimesi davrandığı fiilimsi olan bir sözcüğün önüne gelmiş, ismin önüne gelmemiş. O yüzden nasıl sorusuna cevap verir ama kesinlikle sıfat değil, durum zarfıdır. Görüldüğü gibi doğru cevap C olabilir. Çünkü D'ye de bakalım. Ocağın üstündeki sıcak suyu bana getir derken su isimdir. Nasıl su? Bu ismin niteliğini bildiren e, niteleme sıfattır. İsim etkilediği için görüldüğü gibi A, B ve D seçeneklerinde sıcak sözcüğü sıfat olarak kullanmıştır. Ama C seçeneği iki doğru cevap durum zarfı olarak kullanmıştır. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği diyoruz.
Dörtlükte aşağıdaki sözcük çeşitlerinden hangisi yoktur? Yoktur dediğine göre üç çeşit sözcük türünü bulacağız değil mi arkadaşlar? Evet. Evvel sen de yücelerden uçardın. Ke, sen kelimesi nedir arkadaşlar? İsim olmadığı halde ismi yerini tutan e, sözcükleri biz ne diyorduk? Zamir. Ki şahıs zamiridir. Burada seçeneklere baktığımız zaman B seçeneğini eliyoruz. Şimdi enginler indin mi? Ne zaman indin mi? Şimdi kelimesi de işin yapılan zamanını bildiren zaman zarfıdır. Görüldüğü gibi C seçeneğini de elemiş olduk. Zarf var burada. Gönül zaten arkadaşlar e, derya, deniz, dağ, taş ve ondan sonra menzil nedir arkadaşlar? Kara isimdir. Görüldüğü gibi isim olan birçok kelime var. D seçeneğinde eledik. Geriye ne kaldı? Sıfat. Burada ismi, renk, biçim ve durum gibi yönden veya işaret, soru, sayı ve belirsizlik yönüyle belirten herhangi bir sıfat olmadığı için doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar.